Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün hem içeride e, önemli gelişmeler var, önemli rakamlar açıklandı. Hem de dışarıda Amerika'dan gelen bir haber var. E, Amerika'da federal hükümet yeni mali yıl başlamadan önce kongrenin geçici bütçe tasarısını onaylamaması nedeniyle kapandı. E, bu yedi yıldır ilk kez e, oluyor, ilk kez kapanıyor. E, tabii Amerikan hükümetinin kapanması da yedi yüz elli bin çalışanı ücretsiz bırakacak. Bir taraftan yedi yüz elli bin kişiyi de direkt olarak etkiliyor. Tabii etkilenenlerden biri de altın. Altında bir rekor daha geldi. E, güvenli liman talebinin artmasıyla altında ciddi yeni bir rekora ulaştı. E, altının gramı şu anda e, kapalı çarşıda beş bin üç yüz otuz dört lira. Yayına başlamadan önce bir üç dakika önce baktık. E, beş bin üç yüz beş liraydı. Şimdi yayına başlarken baktık beş bin üç yüz on dört lira oldu. E, altının e, onsu da üç bin dokuz yüz altmış iki dolar serbest piyasada diyelim. Peki içeride başka neler var? E, C H P'den açıklamalar var aslında. E, köprü ve otoyollara ödenen garanti ücretlere kur zammı yapıldığı haberi geldi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz açıkladı. Bir de C H P'nin meclis grubu tarafından hazırlanan ekonomi raporu var. E, orada da e, ciddi rakamlar var. Bunlar ne anlama geliyor ona da bakacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, Amerika'da e, kapanma oldu. E, bununla birlikte altın zaten durdurulamıyordu. Zaten bir sürü küreselde başka sorunlar da var. Bununla birlikte rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Gerçekten o kadar şaşırıyor ki insan. Yani beş bin üç yüz beş liradan yayına başlamadan önce baktık. Yayına başlarken bir dakika sonra böyle çok ciddi bir artım oldu. Daha nereye kadar gidecek bu altın, tutulamayacak mı? Ne diyorsunuz?
Valla e, Ebru Hanım, dünyadaki gelişmeler altının, özellikle de gümüşün ve paladyumun durdurulamayacağını gösteriyor.
Evet.
Şimdi Amerika'da kapanma, kapanma ne anlama geliyor? Amerika'nın mali yılı bizimki gibi Ocak ayı değil, Ekim ayı.
Hı hı.
bir Ekim'de yeni bütçe başlar, otuz Eylül'de biter. Şimdi Amerikan Senatosu bütçeyi onaylamadı. Özellikle demokratlar onaylamadı. Onaylamayınca kilitlendi sistem. Şimdi geçici bütçede yapılmadığı için, bir avans da verilmediği için şu an her şey durdu. Durunca Amerikan ekonomisi kötüye doğru gidiyor. Sürekli kötüye doğru gidiyor. Bu gidiş demek bir süre sonra her iki üç ay içerisinde açılmazsa borçlarını ödemeyecek, tahvil faizlerini ödemeyeceksin. <laughs> Şuraya doğru gidiyor. Şimdi bizdeki gibi değil. Orada Amerikan Senatosu Onaylamazsa borçlanamıyorsun. Hazine borçlanamıyor. Bizdeki gibi değil.
Evet.
Bizde de eskiden böyleydi. Sonra bu kaldırıldı. Atatürk döneminde de böyle kafasına göre herkes borçlanamıyordu. Ya da hükümetler borçlanamıyordu. Sonra altmışlardan sonra, özellikle seksenlerden sonra bu tarumar edildi. Tamam mı? Türkiye'de de benzer bir şey var ama Türkiye'de herkes kafasına göre borçlandığı için yasaya uymuyor. Şimdi yasa uymamak bir suçtur. Ama bu suçun bir şeyi yok, karşılığı yok, cezası yok. <laughs> Şimdi böyle bir, böyle bir saçmalık var. Anlatabiliyor muyum? Onun için Türkiye'de maalesef herkes kafasına göre borçlanıyor. Mecliste bir yasa çıkarıyorsun. Diyorsun ki bütçe yasası, bütçe yasa demek. Bütçe yasası diyorsun. Meclis onaylandı. Yasaya dön. Sen buradaki verdiğin oranların dışına çıkamaz, çıkmaman lazım. Özellikle borçlanma vesaire. Çünkü sonuçta seksen altı milyon insanı borçlandırıyorsun. Bu insanlar ödeyecek bunu. Sen ödemeyeceksin. Dolayısıyla Amerika'da senato izin vermediği için hükümet borçlanma kilitlendi. Kilitlenince dünyadaki bütün sistem çok ciddi zora giriyor. Ekonomik krizler giderek büyüyor. Büyüdüğü zaman ne oluyor? Her şey altına yarıyor. Belirsizlik çok artıyor. Bu da altına yarıyor, gümüşe yarıyor, paladyuma yarıyor. Şu an bir artış bundan. İkinci artış etkeni e, Avrupa Birliği'nde imalat P M I dediğimiz imalat ön göstergeleri çok ciddi anlamda imalat sayının daraldığını gösteriyor.
Evet.
Bunu da bir tarafa koyun. Bir diğer bir taraf Orta Doğu'nun daha da karışacağı öngörülüyor. Özellikle Trump'ın e, Netanyahu ile oluşturduğu plandan sonra. Çünkü öyle bir plan var ki artık Filistin'de bir şey yok. Ben de Amerika buraya üs kuruyorum. Burada var olan insanlar benimle beraber yaşar diyor. Devlet mevlet hepsi gitti gümen. <laughs> Ama Filistin devleti mevleti kalmadı ortada. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi öyle bir şeye geldi ki yani bu iş daha çok su götürür, daha çok şey gerilim çok daha artacak gibi görünüyor Orta Doğu'da vesairede. İşte bütün bunları topladığın zaman her şey dünyada altına, gümüşe ve paladyuma e, diyor. Gümüş fiyatı altmış beş e, gramı altmış beş liraya kadar çıktı kırk bir liradan.
Evet.
Çok ciddi bir rakam. Yani daha da e, yolları maalesef bu ekonomik ve siyasi ortamda daha da yolları var. Türkiye'yi anlatayım. Şimdi Türkiye'den beri bir süreden beri bakıyordum.
Lütfen.
Yani bizim son aldığımız altın ithalat kararından sonra, yasaklama kararından sonra neler oldu diye. Şimdi kilo başında bin dokuz yüz, beş bin dokuz yüz altmış dolar fark ediyor. Çok büyük para. Bir kilo kaçak altın getirseniz beş bin dokuz yüz altmış da sırf farktan kazanıyorsunuz. Normal kazanınca bir de farktan kazanıyorsunuz. Çok enteresan. İşte Türkiye'de on bin dokuz yüz altmış iki lira, Londra'da üç bin sekiz yüz seksen sekiz, seksen beş lira.
Dolar. Evet.
Evet. Aradaki farkı kiloya çevirdiğiniz zaman beş bin dokuz yüz altmış bir lira yapıyor. Şimdi bu çok ciddi sıkıntı.
Yani hani bir ara bir sürü, bir sürü bakanlar, bakan yardımcılar havalanda kaçak altında <laughs> yakalandılar ya. İşte sebebi bu. Adam on kilo altın getirse elli altmış bin dolar para kazanıyor. Bir seferde. Yani bunlar çok var. Ve şu an kötü olan şu Ebru Hanım, e, bu farktan dolayı Ankara'da uyguladığı sistemden dolayı altın ihracatı yapamıyorsunuz. Altın ihracatı yapabilmek için kaçak getirip işleyip ka- kaçak geri göndermen lazım. Resmi çıkış yapamazsın. Kaçak geldi, kaçak gitmesi lazım. Ne oluyor mesela? Altın kaçakçılığı inanılmaz şekilde artıyor. Yapamayan atölyeler batıyor. Geçen gün kapalı çarşıda firmalarla konuşurken maalesef birçok atölyenin kuyumcular, e, kuyumcu kentte vesaire birçok atölyenin kapandığını söylediler. Çok enteresan, çok acı verici bu. Sıkıntı. Niye bunu yaptınız kardeşim? Niye pahalandı? Pahalandı insanlar almıyor mu? Yok, alıyor. O zaman insanlar niye fazla para ödüyorsunuz? Ya kiloda beş bin dokuz yüz altmış dolar ya. Yazık günah değil mi?
Evet.
Yani anlaşılır gibi değil yani. Maalesef bu da Türkiye'nin önemli bir sıkıntısı. Kuyumcular da özellikle imalatçı kuyumcular çok ciddi sıkıntı içerisinde maalesef. Ankara'da benim gördüğüm öyle bir karmaşa var ki kim hangi karar niye alıyor belli değil. Bu kararların sonuçları düşünülmüyor Ebru Hanım.
Hı hı.
Maalesef böyle şu an.
Evet.
Yani kim çalıyor, kim oynuyor belli değil. Böyle bir sıkıntı var.
Evet.
Buyurun.
Peki, e, az önce Amerika'nın e, borçlanmasından bahsettiniz. O zaman bir, biraz da bizim borçlanmamıza geçelim. Başta da söylemiştim. E, C H P'nin meclis grubu tarafından hazırlanan bu ekonomik raporu var. Orada şöyle deniliyor. E, hazine yılının ilk sekiz ayında iki trilyon elli iki milyar lira net borçlanmış. E, bütçe yasasıyla belirlenen ve arttırımlarla en fazla iki trilyon yüz otuz üç milyar liraya çıkabilecek bir borçlanma var. E, bu iki trilyon elli iki milyar lira net borç sadece sekiz ayda yapılmış. Yani daha önümüzdeki aylara da çok fazla bir şey kalmamış. Yani herhalde borçlanma limitini de çok fazla aşacağız anlamına gele-, geliyor. Bunu aşabiliyor muyuz? E, Ağustos sonunda borç stoku on iki trilyon dört yüz yetmiş yedi milyar lira yükselmiş. E, faiz yükü de hep siz de anlatıyorsunuz zaten ana para tutarını geride bırakmış.
Evet. Şimdi e, yüz liralık borcu ödemek için yüz kırk üç lira borçlanıyoruz. En son gelen buydu.
Evet.
Çok ciddi bir faiz yükü var maalesef. Bir de ekonomi dönmüş. Ebru Hanım, size bazı rakamlar vereceğim. İstanbul Sanayi Odası'nın P M I dediğimiz satın almacılar öncü göstergeleri var. Bütün dünyadaki en önemli sanayi göstergesi budur. Ha. Burada e, eşik değer ellidir. Bütün dünyada. Bizde de eşik değer elli. Burada kırk altı nokta yediye inmiş. Şimdi burada gıda hariç, gıda sektörü hariç bütün sektörler negatifte. Herkes küçülüyor. Bütün sektörü küçülüyor. Tekstil yüzde kırk, e, şey, kırka inmiş. Ay, inanılmaz şekilde küçülüyor.
Evet.
Yüzde yirmi daralmış. Herkes küçülüyor. Peki böyle bir durumda Türkiye ekonomisi nasıl büyüyor? Birinci soru bu. O zaman büyüme rakamlarında bir yalan var. İki, işsizlik sabit kalıyor veya artıyor deniyor.
İşin düşmesi lazım. Çünkü bu ne yapıyor? Siparişler, bu şu demek. Siparişler azalıyor. İstihdam azalıyor. Girdi maliyetleri artıyor. Nihai ürün maliyetleri artıyor demek. Bak dört tane şey saydım size.
Evet.
Böyle bir durumda enflasyon artar. Nihai ürün fiyatları arttığı için. Tamam, girdi maliyetleri, enflasyon şey, nihai ürün fiyatını artıyor, o da enflasyon artıyor. Enflasyon yani şu tüfe, tüfeği artırıyor. Ee, siparişler azalıyor. Bunu nereden görüyorsunuz? İthalattaki övünme, övünüyor da yüzde üç nokta dokuz ithalatı düşürüp vesaire de. İthalattaki orada tüketim malları ithalatı düşmedi. Sanayi ara malları düştü. O düştüğü için üretim düşüyor. İmalat sanayi daralıyor.
Evet.
Bunu görmüyor. E, siparişler dünyada ve Türkiye'de siparişler azalıyor. Özellikle ihracata yönelik siparişler azalıyor. Neden? Çünkü Türkiye'deki fiyatlar senin yanlış kur politikandan dolayı dünyada en pahalı hale geldi ve mal satamıyorsun.
Evet.
Ya nasıl olacak şimdi? Böyle bir durumda vergi toplayabilir misin? Ekonomi küçülür, toplayamıyorsun. Doğru mu? Toplayamayınca ne yapacaksın? Borçlanman lazım. O zaman da habire yüklendi. Ağustos'ta borçlanmanın sonuna geldi. seksen bir yıl sonuna kadar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık dört ayda seksen bir milyar T L borçlanman lazım. Nasıl olacak şimdi? Ortalama şu ana kadar dört yüz milyar T L üzerinde borçlanmışsın aylık. dört ay, önümüzde dört ay var.
Evet.
Nasıl olacak şimdi? Nasıl yürüyeceğiz? Yürüyemeyeceğiz. Sıkıntı büyük. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi dolayısıyla şimdi eskiden Türkiye'de daha önce de anlattım, bir kere de anlatayım. Ee, herkes kafasına göre borçlanamıyordu. Aynı Amerika'da olduğu gibi. Amerika nasıl kilitlendi? Borçlanamıyor. Hiçbir şey yapamıyor. Kilitlendi. Niye? Çünkü sen bütçeye uymuyorsun. Bütçenin istediğin rakamlar diyor. Bu bütçeyi ben kabul etmiyorum diyor Amerikan parlamentosu. Bu bütçe doğru bütçe değil diyor. Bu Amerikan parasını bu kadar harcayamazsın diyor. Bizde herkes anudül harcıyor. Niye? Kimseye hesap sormuyor. Hesap soracak muhalefet de muhalefet de bütçe umurunda değil. Halkın fakirleşme umurunda değil. Benim gördüğüm o. Birinin hesap sorması lazım ya. Niye hesap sormuyorsun? Bana rapor hazırlamak yetmiyor Ebru Hanım. Hesap soracaksın. Hesap sorar, hesap sorulmayan yerde düzen olmaz. Düzen olmayan yerde sistem olmaz. Sistem olmayan yerde her şey çöker abi. Gayet net.
Evet.
Dolayısıyla seksen bir milyar T L on günlük on beş günlük borçlanma. Sonra ne yiyeceksin? Yok, çünkü vergi toplayamıyorsun. Ekonomi daralıyor. O açığı nereden kapatıyorsun? Borçlanmayla. Şimdi normalde başka bir yerde bunun borçlanamaman lazım.
Hı hı.
Başka bir ülkede. Yasaya kimseye uymuyor. O zaman öyle söyleyeyim size. Şimdi bütçe bir yasa. Yasayı meclisten çıkarttın mı çıkarttın. Uymayana ne ceza vereceksin? Hiçbir cezan yok. O zaman uymuyor mu hükümette? <laughs> O zaman fazla borçlanıyor. Seni beni borçlandırıyor. Maalesef.
Evet.
Ee, seni beni borçlandırıyor dediniz. Bir de e, kurlardan bahsettiniz. O zaman bir de e, köprü ve otoyollara ödenen garanti ücretlere kur zammını birazcık konuşalım. E, şimdi geçenlere pek bir şey yok. Geçenler zam yapılmadı. E, yani bu aralar zam yapılmadı. E, ama geçmeyenler, evde oturanların cebinden biraz daha mı fazla para çıkacak şimdi?
Evet. Şimdi geçenleri sabit tuttular, cebinden çıkarı, geçmeyenler, evde oturan teyzeler, nineler daha fazla para ödeyecek. Ya böyle bir komedi olmaz ya. Hakikaten komedi yani. İnsan geçmeyeceği paraya. Şimdi oradaki şeyleri, fiyatları arttırmışlar. yedi yüz doksan beş T L şeyi sabit tutmuşlar mesela Osman Gazi Köprüsü'nden geçişi. Ama hazinenin ödeyeceği parayı artırmışlar. Niye? Niye artırdınız abi? Kurdan dolayı diyor. Peki biz mi söyledik sana git dövizle yap bu işi diye?
Ya da Türkiye'de neden kura dayalı bunlar?
Yok. Hani bir bazı aklevveller diyordu ki Türkiye'de ya ne işiniz var dolarla kardeşim? Dolarla mı yiyorsunuz? Dolarla mı içiyorsunuz diyordu. Al işte dolarla yaşıyorsunuz. Nasıl olacak? <laughs> Hadi bakalım siz yaptınız mı? Ben yapmadım. Ya maalesef yani ne diyeyim? Yani ee, ağlanacak halimize gülüyoruz. Maalesef. Hani sinirsel bir gülme. E, son derece yanlış ve Türkiye yönetilmiyor. Ekonomik olarak söylüyorum. Siyaset beni ilgilendirmiyor. Ekonomik olarak Türkiye yönetilmiyor. İdare ediliyor. İdare ediliyor. Çok net.
Evet.
Aldıkları kararların neye mal olacağını kimse hesaplamıyor ya da hesaplıyorsa çok umursamıyor. Eğer hesaplıyorum derse umursamıyor. Umursuyorsa hesaplamıyor. Bir yerde bir yanlış var yani. Çünkü bunu bu kadar bir krizin sürdürmesi mümkün değil Ebru Hanım. Bu krizin iki bin on sekizden bu yana en az kırk kere bitmesi lazım. Bitirme, bitirmediler. Onun için Türkiye'de ben özellikle Kasım ayında çok ciddi sıkışmalar olacak kanısındayım. Hem hane halkı yani sade vatandaş çok çok sıkışacak, hem Merkez Bankası kur vesaire konusunda çok sıkışacak. Öyle görünüyor.
Evet. Diyelim o zaman Kasım ayının altını çizerek bugünkü yayınımızı da noktalayalım.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese.
Rica ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.